Bu tarafı boyuyoruz.
Ali.
Avani. Venüs. Seren. Zeynep.
Süper.
Asya Beyza.
Süper.
Ecem.
Ecem.
Nina.
Bir daha yüksek sesle.
Nina.
Harika.
Yiğit.
Yiğit.
Emine Veya.
Bravo. Herkese kocaman alkış.
İnsanlar yere atlayın.
Evet, insanlar yere atlayınca. Peki tamam. Peki yolda yürürken böyle çevremizdeki gördüğümüz biz 1, 2, çöpleri hadi gruplar bakalım kim daha çok toplayacak. Haydi haydi haydi. Evet. Ya alkışlar mısın kendinizi? Evet.
Ayak bacağı bu olsun. Bu da ayağı.
Evet,
Evet, devam ediyoruz çocuklar, ne olacak?
Evet. Evet. Uzaydaki çöpleri bu geri dönüşümü. Zeynep Ela. Geri dönüşümün faydalarını öğrendim. Hoşlandım.
Evet. Bu elindeki mi?
Geri dönüşümün zararını değil. Geri dönüşüm yapanlar dünyayı koruyor ve geri dönüşüm yapmak bizi yaşamamızı sağlar.
Hı hı.
Bunda doğayı korumayı öğrendim. Benim adım Venüs. Geri dönüşümleri, yani çöpleri geri dönüşüme atmalıyız. Çünkü dünyamızı temiz tutmamız gerekiyor. Geri dönüşüme
Bunda hepimizin emeği var bence.
olduğu için çöplerimizi geri dönüşümüze atmayı. Dönüşüm kutularına atmayı. Böyle bunlardakilerle bir şey oluşturabiliriz.
Evet.
Geri dönüşümün önemini.
Bu tip etkinliklerin çocuklarımızın geleceği için çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü dünyamızda ciddi bir kirlenme sorunu maalesef mevcut. Bu tip etkinliklerle beraber çocuklar hem bilinçleniyorlar hem de kendi dünyalarını, kendi geleceklerini koruma yolunda büyük adımlar atıyorlar. Biz teşekkür ediyoruz böyle bir etkinliği davet ettikleri için ve böyle bir etkinliği düzenledikleri için.
Tamam.
Çok teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Tabii ki.